Güneşin altında yeni ne vardır? Hiç. Bu sabah aynamın karşısında yine bu hükmü hatırladım. Geceden çok yorgundum. Geç yatmıştım, geç uyanmadım. Banyomu yaptım, giyindim. Saçlarımı tararken şakamın ta ucunda ansızın bir ak gördüm. Bir ak. Bu sanki gayet önemli faciaymış gibi beni saatlerce düşündürecekti. İlk defa görülen bir akın üzüntüsünden daha kötü ne olabilir? Ben bu kederi belki 100 romanda okudum. Hayatın sonbaharında kışın gelmek üzere bulunduğunu ihtar eden soğuk bir kırağı. Ölümü unutmuş umarsız genç birden, ah der, yaşadığı neşe uykusundan uyanır. Hele bu zavallı bir kadın veya bir kız olursa. Fakat işte ben bu acıyı duymadım. Duymamak istedim ama yalnız düşündüm. Çünkü kendimi bildim bileli taklitten nefret ederim. Küçükken Kanlıca'da kötü bir köşkte otururduk. Komşumuzun gayet tuhaf bir maymunu vardı. Sabahtan akşama kadar onunla oynardım. Adı Yakut'tu. Kuyruğunun alt kısmı tüysüzdü. Hem masmaviydi. Ben ne yaparsam tekrarlıyordu. Selamlama, baş kaşımak, el çırpmak, bıyık bükmek, yumruk sıkmak. Daha bin türlü uygunsuz şeylerde. Hatta bakışını bile taklit ederdi. Gözlerimi açtım mı o da açar, süzdüm mü süzer, kapadım mı kapardı. Şimdi ne zaman kendimden başka birisini taklide kalksam bu maskara hayvan aklıma gelir, içimden. Maymunlaşmışım derim. Fırçayı bırakan ellerim bu akı kopardı. Bakmaya başladım. Sebepsiz bir hüzünle, hayatın boşluğu, ümidin sonsuzluğu hayalime nemli bir sis gibi çöktü. Dudaklarıma Rosamond'un mısraları geldi. Aynada kendimi Maupassant'ın hikayesindeki kahramana benzettim. Hayır, hayır diye başımı salladım. Edebiyat oynamayalım. İşte bir tel aksaç. Çok doğal değil mi? 30 yaşındayım. Evet, 30 yaşındayım. Pencereden giren sabah güneşi aynaya vuruyor, gözlerimi kamaştırıyordu. Başımı çevirdim, yürüdüm. Geniş pencerenin kenarına dayandım. Aşağıları, Kandilli, Kabataş evlerinin damları, Gümüşdeniz, Üsküdar, Kuzguncuk, Çamlıca şen bir aydınlık içinde parlıyordu. Bu levhanın sağ nihayetinde Karacaahmet selvilikleri bile yeşil görünüyordu. Yavaş yavaş hayalimdeki sis dağıldı. 30 yaşından sonra saça düşen ak kederlenmeye değer miydi? Hem bu keder hemen herkes tarafından duyulan klasik bir şeydi. Edebiyatta binlerce örneği vardır. Başkalarının önceden duyduğunu şimdi yeniden duymaya kalkmak hoşuma gitmedi. Fikrimin akışını değiştirmek için kendi kendime sordum. Acaba daha 30 sene yaşayacak mıyım? Belki.
Belki de hayır. Geçen 30 senenin 30 saniyeden hiç farkı var mıydı? Doğduğum köydeki çocukluğum, İstanbul'a gelişimiz, okul, Avrupa. Hep gözümün önüne geldi. 5 sene önce ölen zavallı anneciğim, hele 30 yaşına gir. Ondan sonra ömür o kadar çabuk geçer ki insan can sıkıntısı duymaya zaman bulamaz derdi. Aslında şimdiye kadar az canım sıkılmadı değil. Kaderim bana hep canımı sıkacak başarılar gösterdi. Mesela okulda en çok edebiyata çalışırken matematikten birinci çıkıyordum. Güzel Sanatlar Okulu'na, Edebiyat Fakültesine girmek, hür, mutlu, başıboş bir sanatkar olmak isterken, işte istemeden gülüyorum, mühendishaneye tıkıldım, mühendis oldum, hem de birinci çıkarak. Beni içine alan ilim, geçmişin bir tekrarından başka bir şey değildi. Dünya değişse, olacaklar değişmezdi. Ayrı şekillerin yalnız işaret harfleri değiştirilebilirdi. Her sene hacmime denk romanlar okudum. İki benliğim vardı. Biri sanatkar, şair. Öteki hissiz bir adam. Bu hissiz adam çok kuvvetliydi. Hiç önem vermediği, hiç çalışmadığı derslerden birinci geldiği için hükümet tarafından tahsilini tamamlamak üzere Avrupa'ya gönderildi. Avrupa'da şair yaşadı, hissiz adam kitapların üstünden kalkıp hatta bir kubbe, bir kemer, bir tak göremedi. İstanbul'a gelince getirdiğim diplomaların parlaklığına şaşan hükümet beni ilk hamlede 40 lira maaşlı bir memuriyete terfi etti. Dairemin sessizliği içinde yine gizli gizli edebi eserler okurken mühendis gibi şöhretim büyüdü. Daha bir plan çizmediğim halde ismim geçerken gazeteler meşhur mimar diyorlar. Vazifem, işte yine gülüyorum, her gün öğleden 2 saat önce içinde kendimden başka kimse bulunmayan geniş odaya gidip oturmak, masamın üzerine yığılan kağıtları okurdum. Gördüm ki içindekiler tamamen bir. Sonra bu zahmetten de vazgeçtim. Çalışmam, gayretim bakanın dikkatini çekti. Hem bana çok para kazandırmak hem de bilgimden faydalanmak için mühendis okulundan da bir ders verdiler. Haftada 3 saat, ayda 20 lira. İçmem, kumar oynamam, eğlence sevmem, kalabalıktan haz etmem. En sevdiğim şey okumakla ama edebi şeyler okumakla düşünmektir. 60 lira bana fazla geldi. Ceplerim doldu. Sevdiğim şaheserin lüks baskılarını getirttim. Ayaz Paşa'nın en güzel apartmanındaki şu daireyi tuttum. Bakacak kimse yok. İstanbul'da garibim. Ne uzak ne yakın bir akrabam var. Pişman değilim. Mutlu da değilim. Geçen sene müthiş surette canım sıkılmaya başlamıştı. Zayıflamıştım. Hasta oluyorum şüphesi beni doktora sürükledi. Okumayınız, yazmayınız, Kendinizi ferah tutunuz, canınızı hiçbir şeye sıkmayınız. Erken yatınız, geç kalkınız, kırlarda, denizlerde geziniz, eğleniniz. Fakat doktor, ben ancak canımın sıkıntısını geçirmek için okurum, dedim. Pekala, yazıda yazmayınız. Yalnız imza atarım, diye güldüm. Onun zararı yok. Ama yine canım sıkılıyor. Kendimi ferah tutamıyorum. Niçin? Bilmem. Sebebini size soruyorum işte. Şişman, şen bir adamdı. Koltuğuna vurdu. Pekala, ben size söyleyeyim dedi. Beni uzun bir sorguya çekti. Evli miyim, bekar mıyım? Kaç yaşındayım? Memuriyetim ne? Maaşım ne kadar? Falan sordu. Kısa kısa cevaplar verdim. Bir kahkaha attı. Senin hastalığını şimdi keşfettim, dedi. Yüzüme baktı. Bitmeyen gülüşünün içinde ilave etti. Sen bir sineküryensin. Sineküryen mi? Evet. Birden anlayamadım. Böyle bir hastalık hatırlamıyordum. Sordum. Bu nasıl hastalık? Mutluluk, yani işsizlik hastalığı. Yine anlayamadım. İşsizlik mutluluk mudur? Diye güldüm. Eski dillerde işsizlik mutluluğu bir kelime ifade eder. Fakat bu mutluluk da çok olunca, değişmeyince her his gibi değeri bozulur. Acı olur. Bir lise öğrencisine ders verir gibi mutluluk ile acıyı bana anlattı. Süren hazzın acı olacağını, değişmeyen acıya da insanın çok çabuk alışacağını anlattı. Onca işsizlik, yani çalışmak mecburiyetinde olmamak bir mutluluktu. Ama bu mutluluğun üzerine bazen biraz kara bulutlar gelmeliydi. Aralıksız bir mutluluk şüphesiz bir felaketti. Eğer can sıkıntısından kurtulmak isterseniz bu rahat memuriyetinizden istifa ediniz dedi. Sonra ne yapalım? Zengin değilim diye güldüm. İyi ya, para kazanmak mecburiyeti sizi çalıştıracak. Boş duramayacaksınız. Sonra, şimdi ay sonunda masanızın üstüne çöp bırakılan 60 lirayı çalışırken kuruş kuruş yerlerden toplayacaksınız. Sinirleriniz, beyniniz, aklınız, gözleriniz, elleriniz çalışacak. Koşacaksınız. Fakat bu benim işime gelmez. O halde sinekürün sürdükçe acı olan rahatına katlanacaksınız. Gülümseyerek önüme baktım. Gerçekten ben pek çok genç bir sineküryen olmuştum. Bu şüphesiz bir talih eseriydi. Ama ihtiyarlığa uygun gelen şey gençliğe uygun gelmezdi. Gençliğine uygun gelen şey de ihtiyarlığa. Mesela çok uyu, nefis, bol yemek falan gibi. İşte bu talih beni harap ediyordu. Ben bunları düşünürken geveze doktor şeker hastalığını daha bin türlü rahattan, işsizlikten gelen hastalıklar sayıp döküyordu. Bari spor yapsam doktor bey.
Güldü. Jimnastik mi? O kaslarınızı yorar. Halbuki sizin yalnız kaslarınız değil. Ruhunuz, hissiniz, fikriniz, kısaca bir kelimeyle söyleyeyim, mevcudiyetiniz çalışmaya muhtaç. Yani manevi bir spor. Evet, evet. Ne gibi? Bulamadı. Yüzüme baktı. Bakışında benim mevkiimi kıskanan bir kıskançlık vardı. Bunu güneş gibi görüyordum. Mühendisim demiştiniz değil mi? Evet. Madem ki işiniz yok, sanatınıza çalışınız. Memur olduğum için dışarıda çalışamam. Hayır, öyle ticaret şeklinde para kazanmak için değil. Ya nasıl? Sanat için sanatınıza çalışınız. Anlayamıyorum nasıl? Siz Türk müsünüz? Evet. Milliyetperver misiniz? Birdenbire cevap veremedim. Böyle bir soruya ömrümde ilk defa maruz kalıyordum. Vicdanımı yokladım. Daha bunun ne demek olduğunu bile bilmiyordum. Milliyetperverlik ne demekti? Kulaktan şöyle bir duymuş ama hiç önem vermemiştim. Türkçe dergileri, gazeteleri okumak adetim olmadığı için bir şeyden haberim yoktu. Sükûtum doktoru sıktı. Yoksa ulusalcı mısınız? Hayır. O halde işte hastalığınızın bir sebebi daha. Ne milliyetperverim diyorsunuz ne de ulusalcı. Yani aradasınız. Halbuki arada olmak insanlara mahsus değildir. Hayvanlar orada istirahat eder ama insan için ya cennet lazımdır ya cehennem. Bu tuhaf doktor bana idealin insana tıpkı kalp gibi, yürek gibi, ciğer gibi lazım olduğunu anlattı. İnsan idealsiz yaşayamazmış. İdeal birdenbire kaybolmasa, yavaş yavaş zayıflarsa şeker hastalığı başlarmış. Halbuki sizde belirli bir ideal yok galiba. O halde azizim, çabuk bir ideal edininiz yoksa doktor sizi kurtaramaz. Hayatta bu kadar önemsiz olaylar var ki bizde çok derin izler bırakır. Bir hiç yıllarca yürüdüğümüz yolu değiştirebilir. Bana amaç sahibi olmamı tavsiye eden doktorun bu sözleri çok etki etti. Yine geçmiş hassasiyetimin neticesi olarak onun etkisi altında kaldım. Evet, geçen sene ne milliyetperverdim ne de ulusalcı. Bana bir amaç gerekliydi. Fakat amaç hazır elbise gibi bulunup alınamazdı. Edebiyatı çok seviyordum. Bir roman yazmayı düşündüm. Hatta başladım yazmaya. Ama başımdan sonraki rezaleti aklıma getirdim. Meşhur. Ama niçin meşhur? Mühendis filan bey bir roman yayınlamış. Bu tıpkı eski bir bayındırlık bakanının bayındırlık esnasında bir ilmihal kitabı telif etmesine benzeyecekti.
Gülünç olmamak için bu amacımdan vazgeçtim. Okumaya koyuldum. 2 ay sonra aldığım fikirleri topladım. Şu çıktı. 1. Dili, dini bir olan insanlar bir millettendir. Türkler de bir millettir. Millet haline geçince çağdaşlaşmak gerekli. Halbuki Türkler de öteki milletler gibi kültürünü her sahasında ayrı, özel bir şahsiyet sahibidirler. Bu şahsiyeti bulunca ilerleyebilirler. Sonra etrafıma baktım. Şairler, milli edebiyatı, milli şiiri, milli vezni meydana koymaya, hukukçular milli hukuku bulmaya çalışıyorlar. Ben de milli sanatı aramaya başladım. Bursa'ya, Konya'ya seyahat ettim. Getirdiğim kitaplar o kadar çoktu ki, hatta yarısını okuyup bitiremedim. Ama sıhhatim yerine geldi. Artık kendimi düşünemez, dinleyemez oldum. Daha incelemelerini ortaya atmadan sebepsiz şöhretim büyüdü. Türk sanatının esas hatlarını ararken şiddetli bir milliyetperver olmaya başladığım seziyordum. Kemerlerde, pencerelerde, çeşmelerde, çinilerde aradığım özelliği her tarafta bulmaya çalışıyordum. Eskiden en beğendiğim şeyler Türk olmadığı için, taklit olduğu için gözüme çirkin göründü. Yavaş yavaş dostlarımı kaybettim. Hepsi amaçsızdı, zevk, gösteriş. Başka şey bilmiyorlardı. Geçen hafta ileride tamamlayacağım Anadolu'da Eski Türk Sanatı'nın İzleri isimli kitabın başlığını bitirdim. Bu beni iyice yordu. Bir haftadır ne okuyorum ne yazıyorum ama yine can sıkıntısı tehlikesi baş gösterdi. Yine kendimi dinlemeye başladım. Bu sabah sakalımda bulduğum ilk aktel bu yüzden az daha beni üzecekti. Önceden başkaları tarafından duyulan kederi aynısıyla taklit etmemek için düşüncemi değiştirdim. Masama oturdum. Eserimin temize çekilmesinden sonra artan şu boş deftere gelişigüzel bu satırları yazdım. Şimdi kalem elimde düşünüyorum. İşte yine haberim olmadan bir taklitçi oldum. İlk saçın bıraktığı duyguları yazmaya kalktım. İlk ak saç. Hissetmeyeyim, düşüneyim hadi. Demek ihtiyarlığa doğru dönüyorum. Ne yapmalıyım? Hiç. Ne yapabilirim? Fakat artık evlenmeliyim. Evet, evlenmeliyim. Daha ne bekliyorum? Evet, daha ne bekliyorum? Kendi kendimle konuşurken bu soruya ne cevap vermeli? Şimdiye kadar bunu hiç düşünmedim mi? Hayır. Hala kalbimde birçok heyecan var. Sanıyorum ki evlenirsem bitivereceğim. Fakat nasıl olsa bir gün evlenmeyecek miyim? Herkes gibi. Ah, herkes gibi. Herkese benzetmek insan için ne güç. Tabii ben de kendimden önce gelenleri taklit edeceğim. Onlar gibi nişanlanacağım. Onlar gibi damat olacağım. Onlar gibi çocuklarım olacak. Onlar gibi aile sahibi bir baba olacağım. Onlar gibi ihtiyarlayacağım. Onlar gibi.
Şu yazdığım sayfaya ışığı ateş şeklinde yansıyan güneşin altında yeni ne var? Evet, ben de herkes gibi evleneceğim. 5000 sene önce yine bu güneşin altında tekrarlanan bir Finland meselini hatırlıyorum. Hayat yalnızken çok acıdır. İnsan çift olduğunda bu hayat daha boş olur. Üçleşince hayat çok tatlıdır. Ben artık bu yalnızlıktan kurtulmalıyım.